Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir Faction Server tanıtımıyla beraberiz arkadaşlar. Faction Server'ın ismi AleraMC arkadaşlar. I P'sini de şu şekilde aşağıda görebilirsiniz. Videonun linkine alt tarafına hemen bu I P'yi koyacağım arkadaşlar. İstediğiniz gibi katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sunucuyu tanıtmaya başlayalım. İlk önce slash spawn yazdığınız zaman böyle bir yerde geliyorsunuz. Sunucuda farklı farklı rank, yani rütbe sistemi rütbe sistemi var arkadaşlar. Slash rank up yazdığınız zaman da bu şekilde rütbe atlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlangıçta burada gördüğünüz gibi yetkililer vardı. Tabi şu an şey değiştirildi. Yetkililer lobisi ayarlanıyor arkadaşlar. Burada farklı farklı kasalarımız var. Sunucu normal faction tarzında arkadaşlar. Sunucumuz normal faction, yani O P faction değil. İlk önce maden kasası var arkadaşlar. Maden kasası sol tıklayıp şöyle bakabilirsiniz. altmış dörtlük demir blok, altın blok, elmas blok, zümrüt blok ve hiçbir şey olarak burada ayarlanmış. Şanslarını da üstünde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Her birine ayrı ayrı şansları var. Şimdi para kasası. Tıkladığınız zaman burada da yine paraları görebilirsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle de hiçbir şey çıkmıyor. Bir tane açalım bakalım maden kasası bize ne verecek. Hemen açtık. altmış dört tane demir bloğu verdi arkadaşlar bize maden kasası. Hemen aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada sunucu kurucularının da kanalı var, Görkem Kurt diye, ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Maden kasası açtık. Şimdi hemen beraber para kasası açalım. İçindekileri göstermiştik arkadaşlar. Hemen kasa açılana kadar bekleyelim. yüz bin, on bin aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bin T L hesabıma geldi arkadaşlar. Şimdi yüzde elli kasası anahtarı var. Gezgin kasasını ilk önce bir açalım. Gezgin kasasının için göstermeyi unuttuk. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Gezgin kasasından gezgin seti veya hiçbir şey de çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi gezgin setleri var arkadaşlar. Gezgin pantolon, katana falan. Efsane değerinde, yani üstünde de nadirliğini görebilirsiniz arkadaşlar. Efsane değerinde gezgin eşyaları çıkıyor. yüzde on şanslı arkadaşlar. Şimdi oy kasası slash vote yazdığınız zaman oy verip bu kasayı açabilirsiniz arkadaşlar. Bir taneyle sınırlı diyebiliyorum. Bunu açtığınız zaman koruma dört set verebilir, koruma dört eşyalar verebilir, para kasası anahtarı verebilir ve sadakat mührü verebilir. Bana para kasası anahtarı verdi arkadaşlar. Şimdi yüzde elli kasası gerçekten tehlikeli bir kasa. Neden diye sorarsanız, açtığınız zaman yüzde elli şansla bir milyon T L kaybediyorsunuz. Ama yüzde elli şansla da bir milyon T L kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen açıyorum. Ya param sıfır olacak ya da bir milyon T L para kazanacağım arkadaşlar. Açtım, hadi sizlerle beraber. Açtık kasayı. Bakalım ne çıkacak.
Ve her şeyimi kaybettim. Şu an sıfıra indim. Zaten param olmadığı için de bir şey çekemedi arkadaşlar. Veremeyecek de zaten arkadaşlar. Hemen şöyle kit yazalım arkadaşlar. Sizlere kitleri gösterelim. Başlangıç kitlerinde misafir kiti ve hediye kiti var arkadaşlar. Hediye kiti ne dersiniz? Slash P V bir veya slash chest yazdığınız zaman chestlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Size hediye kitinde ne veriyor? altmış dörtlük elmas eşya, e, blok veriyor arkadaşlar. Buradan keskinlik beş, koruma beş setler veriyor arkadaşlar. on altı tane de enchant'ta altın elma ve kazmanızı veriyor. Bu şekilde eşyalarınız veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst kat dahil diye şunu şöyle yapalım. Şu alt kattaki eşyalardan veriyor arkadaşlar. Slash kit yazıp başta denilen misafir kitini aldığınız zaman da koruma bir set ve koruma bir eşyalar veriyor arkadaşlar. Verimli eşyalar veriyor size. Şimdi hemen gelin başka şeyleri inceleyelim. Slash warp yazalım. Slash warp'ta burada gördüğünüz gibi lapisiniz var. Ham madde, rütbe ham maddesi, V I P ham madde, market, enchant, V I P, arsa, P V P arena ve boss var arkadaşlar. Etkinlik, kasa ve edit de burada var. Ama bana göre sunucunun en güzel özelliklerinden bir tanesi bosslar olmuş arkadaşlar. Bosslar gerçekten kişilere uygun. Hemen şu şekilde şu eşyalarımızı koyalım içeriye ve üstümüze eşyalarımızı alalım. Bunları alalım arkadaşlar. Bunu bırakıp bunu alacağım. Şu setlerimi giydim. Hemen şimdi warp yazalım ve bosslardan en kolay mini boss'umuza gidelim. Bu mini boss yumrukla bile kesebileceğiniz bir boss. Gelip bu boss'a hani böyle vurup öldürebilirsiniz hızlıca arkadaşlar. elli canı var zaten. İçinden de bir tane edit kristal diye bir şey çıkıyor. Bunların da ne işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar size ileride. Slash warp yazıp tekrardan boss dediğiniz zaman kolay boss diyelim hemen. Diğer boss'umuza geçelim. Kolay boss'umuzda ne var diye sorarız. Şu anlık doğmuş mu? Hayır, doğmamış arkadaşlar. Kolay boss'tan da bu edit kristalinden bir seviye bir kafa, edit eşyaları ve titanyum kazanabilirmişsiniz arkadaşlar. Buradan da slash warp yazalım hemen tekrardan ve orta dereceli boss'umuza gidelim. Evet arkadaşlar, orta dereceli boss'umuzdayız. Bu boss da gördüğünüz gibi seviye elli şeytanla geçiyor arkadaşlar. Bu boss gerçekten zor, yani kesemeyebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi bir bir canı iniyor ve gerçekten çok yüksek hasarı var boss'un. Şu hemen enchant altın elmamızı yiyelim ve biraz zorlayalım bakalım boss'umuzu. Ve boss'tan peş peş çıktığı için çok fazla can götürüyor. Hemen şöyle kaçmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen kurucumuz sağ olsun öldürüyor bize. İçinden çıkan eşyalar bekliyoruz. İçinden bu şekilde eşyalar düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Şeytan akademisi eşyaları, bir sürü item çıkabiliyor arkadaşlar içinden. Şu an envanterimde olduğu için alamayacağım. Misafir kitlerini atalım ki daha iyi gösterebilirim size arkadaşlar. İçinden neler çıkıyor. Hemen şöyle yukarıya tırmanalım.
Ve gösterelim arkadaşlar. Ares'in zırhı koruma yedi, ateş koruması yedi, kırılmazlık yedi, patlama koruması yedi ve dikenler beş. Koruma yedi set çıkıyor arkadaşlar. Ares'in zırhı, Tanrı gözyaşı, kutsal eşya parçası. Bunu arkadaşlar tekrardan göstereceğim size. yirmi dört adet Asuna'nın kafası çıkıyor arkadaşlar. Sizlere gördüğünüz gibi. Şimdi bu uranyum ve tarzı şeyler ne işe yarıyor? Göstereyim size hemen. Şu Şeytan Akademisi yayı da gördüğünüz gibi çıkmış arkadaşlar. Hemen üstümdekiyle değiştireyim ben bunları. Şuradan kaskımız. Ha, hemen unutmadan kafayı da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şu kafayı taktığınız zaman bir de ayakkabımızı takalım üstüne. Ayakkabımız burada. Taktığınız zaman size burada bir süre efekt verdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Zıplama, hızlı kazma, güç ve can arttırma gibi efektler veriyor. Aşağıda görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde efektler veriyor. Çıkardığınız zaman da tamamen efektleriniz gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne işe yaradığını sorarsanız Warp yazıp Edit'e gidelim arkadaşlar. Hemen Warp, Edit, gidelim Edit'e ve bunların ne işe yaradığını sizlere göstereyim. Geldik arkadaşlar, Warp Edit'teyiz. Burayı isterseniz gelip buradan kazabilirsiniz. İşte buradan Mossstone, yani ne demek bu? Yosunlu taş toplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu dönüştürücülere geliyorsunuz. altmış dört tane Moss, Mossstone verdiğiniz zaman bir adet Edit kristali alıyorsunuz. dört adet Edit kristali verdiğinizde kutsal eşya parçası, yani bize yirmi dört tane var, boss'tan çıkanları görüyorsunuz. dört adet kutsal eşya pa-, parçası verdiğinizde mistik eşya parçası, on altı adet mistik eşya parçasından bir tane uranyum alıyorsunuz ve on altı tane mistik eşya parçasıyla bir tane titanyum alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan titanyum ve u-, uranyum birleştirdiğiniz zaman Tanrı gözyaşı veriyor arkadaşlar size. Bunlar da altmış dört tane de mistik meteor veriyor arkadaşlar. Buradan da mistik meteor alabilirsiniz. Diğer hemen aletçimize geçelim arkadaşlar. Aletçiyi açalım. Buradan edit kristali otuz iki tane verdiğiniz zaman, edit kristali de altmış dört tane yosunlu taş verdiğiniz zaman oluyor. altmış dört tane verip buradan ya otuz iki tane biriktirip madencinin kazması alabilirsiniz. Veya yanına altmış dört tane kutsal eşya parçası verip Freya'nın kazması alabilirsiniz. Frigga'nın kazması ve Frigga'nın kazması maksimum seviye verim on beş seviye verimlilik alabilirsiniz arkadaşlar. Silahçıya gelelim. Gerçekten güzel. Ares'in kılıcı veriyor. Ş-, Sharpness beş. Hemen buradan gelelim. Ares'in kılıcının kutsal versiyonunu veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keskinlik yedi seviyesinde. Ares'in kılıcının mistik versiyonu keskinlik dokuz seviyesinde ve Dolunay kılıcı keskinlik on beş seviyesinde arkadaşlar. Bunu da mistik meteorla alabilirsiniz. Hemen yaycıyı tanıtalım sizlere. Yaycıda asker yayı var gördüğünüz gibi. Sıra sıra geçiyorum. Elf yayı, şeytan yayı, imparator yayı, lanetli şeytan imparatorunun yayı arkadaşlar. Bizde ne var? Şeytan Akademisi yayı var. Buradan biraz geride galiba Şeytan Akademisi yayı. Burada şövalye zırhı ve efsanevi elmalarımız var. Bunlara da yavaş yavaş geleceğiz.
Şimdi cellatımıza gelelim. Cellatımızda Asuma'nın kafası level bir var arkadaşlar. Bu Asuma'nın kafasına altmış dört tane birleştirirseniz Misaki Mei'nin kafası level iki olur arkadaşlar. Yanında da efektlerini görebilirsiniz. Misaki Mei'nin kafasını almak için de uranyumla da birleştirebilirsiniz. Titanyumla da aynı görevi görüyorlar neredeyse. Burada zırhçımız var galiba. Şövalye kaskı, şövalye zırhı, şövalye seti veriyor arkadaşlar size. İksircimiz de Enchant'ta altın elma ve efsanevi elma veriyor. Bu efektler bitmeden yerseniz süre yenilenmez diyor arkadaşlar. beş dakikada bir yiyebiliyorsunuz. Efsanevi elmada beş dakika sürüyor. Bütün efektleri daha uzun sürüyor. Ruh eşyaları, ruh tanrısının kaskı, ruh tanrısının zırhı, ruh tanrısının pantolonu ve botu şeklinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi koruma on veriyor arkadaşlar size. Barutçu'da Mistik Meteor'la T N T alabiliyorsunuz. Bu T N T'de büyük ihtimal Warp ormanda klan evlerini patlatmada gerçekten çok işe yarayacak diye düşünüyorum. Burada Zeus setçisi var. Gördüğünüz gibi koruma on beş veriyor her şeyden. Burada büyücümüz var yine, güçlü kazma bir. Ne diyor? Kitabı bir eşyanın üzerine sürükle. Daha fazla için sağ tıkla. Herhangi bir blok kırdığında kazmanız üç çarpı üç çarpı üçlük bir alanı kırar. Yani nasıl bir alan kırar? Şu şekilde bir alan kırmayacak arkadaşlar. Her tıkladığınızda bu şekilde bir alan kıracak arkadaşlar kazmanız. Buradan tekrardan, ee, burası boş. Büyü üstadı da boş. Bunlar galiba boş. Edit altında da edit kristal alabilirsiniz. Aynı görevi görüyor. Büyücüden de kitaplarını da alabilirsiniz. Çoklu ok alıyor. Metin ikideki gibi yok olma şansı ve başarı şansı var. Yıldırım veriyor arkadaşlar yaylarınız ve tam olarak ne yazdığını anlayamadım arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunları veriyor. Asuna'nın kafasında kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer warplarımıza kısa bir göz atalım. Marketimiz var. Madenler, yemek, bloklar, set, farm, renkler, çeşitli ve alet marketimiz, enchant tamir, V I P. Hemen V I P şeylerini gösterelim arkadaşlar. Eğer sunucuda V I P alırsanız, hani ben bir tane chest açmıştım ya, o sandığınız iki tane olacak. Slash A H yazıp üzerinde tane eşya satabiliyorsun ve elindeki eşyayı kafana giyebiliyorsun, canını doldurabiliyorsun, otomatik blok yapıp otomatik maden eğit-, eritebiliyorsun arkadaşlar. Envanterinde herhangi bir şekilde fırına ihtiyaç duymadan. Ender Chest'in otomatik çalışma masan, otomatik kendini doyurma paran ve eşya tamirin gibi eşyalı, e, yetenekleri veriyor arkadaşlar size. Bir dakika boyunca gece görüşü ve hızlı koşabilme eşyaları da bunlara dahil. Buradan görebilirsiniz arkadaşlar diğer, diğer özelliklerini.
M V I P artı var. Fly ile uçabilme hakkı alabiliyorsunuz M V I P artı arkadaşlar. M V I P İkisi de M V I P artı arkadaşlar galiba ama bu daha yüksek bir M V I P artı. Bunda dört setom hakkınız var. Bunda beş, bunda sekiz, bunda on. Alara V I P ise seksen T L. Alara V I P ne işe yarıyor derse, hani bildiğin admin, moderatör gibi, yetkili gibi bir şey oluyorsunuz. Gerçekten çok güçlü bir şey arkadaşlar. Hani satın alırsanız seksen liraya satın alabilirsiniz arkadaşlar. Etkinlikte şu an bir etki yok. Burada etkinlik olduğu zaman yazıyor. Kasaları gösterdik, editi de gösterdik arkadaşlar size. Hemen bir lapis gidelim. Lapisimizi hiç görmedik. Alara M C hediyemiz böyle kazmamız da var. Verimlilik beş olarak yönetici belirli para veriyor arkadaşlar bana. Şu şekilde kazabilirsiniz isterseniz buraları. Şu anlık ben kazmaya uğraşmayacağım. Envanterim yeterince dolu. Slash P V iki açabiliyor muyum? Açabiliyormuşum arkadaşlar. Şunları atalım. Slash P V ikiye. Envanterimiz boşalsın arkadaşlar şu anlık. Sadece elimde kazma olsun. Hızlı hızlı kazıp bu hediyeyle arkadaşlar lapislerinizi kazabilirsiniz. Slash warp yazıyoruz arkadaşlar. Tekrardan rütbe ham maddemiz ve normal ham maddemiz var. Rütbe ham madde bulunmamış arkadaşlar. Frey maddesi var arkadaşlar. Slash rank up yazarak da bu şekilde bakın rütbe atlayabiliyorum. Acemi rütbesine geçtim. Kalfa, kalfa rütbesine geçtim. Freya, Frigga ve Zeus rütbelerine de ilerledikçe geçebileceğim arkadaşlar. İmparator olabileceğim arkadaşlar. Hemen slash warp yazalım. V I P'lere özel ham maddelerimiz var. Hemen buraya ışınlanalım. Burada rütbelere göre ham maddeler var tabii ki. V I P'lere özel ham maddemize geldik. Yukarıdan da V I P arkadaşımız gördüğün gibi uçuyor. Burada V I P ham maddeden eşyalarınızı kasabilirsiniz arkadaşlar. Sandstone kasabilirsiniz buradan. Buradan isterseniz bu bloktan Enderit bloğu mu deniyordu. Bundan kasabilirsiniz. Burada hemen elmaslarımız, zümrütlerimizin karışık olduğu bir yer var. Blok halinde de var V I P ham maddesi. Şuraya geçelim ve burada da blok olarak var arkadaşlar. Tabi V I P'nizin türüne göre buralar büyük ihtimal değişik ve ben burayı kazabiliyorum. Hemen şöyle geri koyabiliyor muyum? Hayır, koyamıyorum. Ben YouTuber olduğum için burayı kazabiliyorum. Benim fly yetkim de var. Şimdi başka göstermediğim şey yok galiba. V I P kitlerini görebilirsiniz buradan. Farklı farklı koruma veriyor arkadaşlar. Rütbe kitleri de burada Acemi, Kalfa, Usta, Soylu, Overlord, Kral, İmparator, Freya, Frigga ve Zeus olarak ilerliyor arkadaşlar. Para kasıp rütbe atladıkça bu şekilde kendinizi geliştirip daha iyi eşyalar alabilirsiniz. Şimdi spawn'a geçelim ve videomuzun sonuna gelelim. Başka göstermeyi unuttuğum bir şey var mı? Slash jackpot yazalım. Jackpot yazdığınız zaman da gördüğünüz gibi jackpot'a para yatırıp paranızı katlayabilirsiniz. Şimdi herkesin para kazanması için olmuştur. Slash jackpot miktarı para katabilirsiniz. Başlamasına üç dakika var.
Bir arkadaşımın mesela buradan yüzde otuz şansla beş yüz bin para yatırmış ve bir buçuk milyon para almış arkadaşlar. Şu an jackpot'ta bir milyon para var arkadaşlar. bir milyon T L var. Arkadaşımız yatırmış. Büyük ihtimal kazanabilir. Yani şu an yetkili alımları var mı bilmiyorum. Ben YouTuber olarak yetkiye başvurdum arkadaşlar. Burada Zeus rankında bir tane arkadaşımız var gördüğünüz gibi. Hemen yanımızda bize selam veriyor arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Burada da dönüştürücümüz var. Sadakat mührünü Tanrı gözyaşına dönüştürüyor arkadaşlar. Warp kasalardan da düşürebilirsiniz bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Sunucunun linki, sunucunun adresi hemen aşağıda. Bu şekilde de sunucunun linkini atalım aşağıya arkadaşlar. Bu şekilde sunucu link, sunucuya gelerek siz de oynayabilirsiniz. Gelen kişiler aşağıdan eğer Alperen T R elli beşten geldik yazarsa ve ben oyundaysam size eşya olarak, farklı şeyler olarak yardımcı olabilirim arkadaşlar. Sunucuya hepinizi bekliyorum. Gelmeyen ayıp eder. Ben arkadaşlarımla falan burada oynuyor olacağım. Yani gelmek isteyen de buraya gelmek için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görkem Kurt'un kanalı da aşağıda, ona da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.